Enes Ticaret'ten herkese merhabalar. Evet, bugün mağazada size selam vermiyorum. Bugün teslimata gidiyoruz. Teslimatımızı çok soranlar olmuştu. Nasıl yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. O zaman biz de bugün sizinle birlikte teslimata gidiyoruz. Ve yanımda tabii ki de Ahmet Bey var. Onunla birlikte teslimata gidiyoruz.
Selamlar.
Detaylar videoda ilerliyor. Hadi gidelim bakalım.
Valilik yönünde sokak istikametine doğru sola dönün. Hedef solunuzda kalır.
Şu anda Denizli Mahallesi'ndeyiz. İlk teslimatımızı birazdan gerçekleştireceğiz.
Ablacığım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Ben geldim de şu anda. Hangi ev ablam tam olarak?
İlk durağımıza geldik. İlk durağımızda klimamızı veriyoruz. Ahmet Bey ürünlerimizi alıyor.
Ablamızın klimasını getirdik. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Ablamızın da kısaca bir yorumunu alabilsek çok iyi olur bizim için.
Bir ay içinde ikinci ürünümüz. Çok teşekkür ediyoruz Enes Ticaret'e, işletmesine.
Çok sağ ol ablam.
Klimamızı da aldık. Hayırlı olur inşallah.
Güle güle kullan ablam.
Güle güle kullanın.
Kendilerinin iş yerlerine de hayırlı uğurlu işler diliyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. İlgilerinden, alakalarından dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Abla her zaman bekleriz. Çok sağ ol.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Görüşün için çok.
İlk teslimatımızı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci teslimatımıza gidiyoruz. Saat şu anda 9'a geliyor. Ama teslimatlarımız sadece bu saat aralığında değil. Gündüzleri de Ahmet Bey teslimata gitmektedir. Hani bazen akşamları, bazen gündüzleri tamamen müşterilerimizin isteklerine bağlı olmaktadır.
Günün her saatinde teslimatımız mevcut. Bu sadece bugüne özel. Aslanımla birlikte çıktığımız bir teslimat. Günün her saatinde teslimatımız mevcut. Arayan oldu mu hemen siparişini götürüyoruz. Mağazamıza gelen aynı saat aralığında siparişimi adresime getir. Hemen kurulur mu gibi durumlarda yardımcı oluyoruz. Durum bu şekilde. Elimizden geleni yapıyoruz.
Şu anda Telidere yolundayız. İkinci teslimatımıza gidiyoruz. Az kaldı.
Diyorum ablam, bu difrizinizi getirdim de tam olarak ev nerede? Sokaktayım şu anda.
Türksenin sokağına girdiniz mi?
Şu an aradayım abla.
Tamamdır, ben çıkıyorum sokağa.
Tamam ablacığım. Sıkıntı yok.
İkinci teslimatımıza geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güle güle kullan abla.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim inşallah.
Malımızdan hayır gör. Her zaman bekleriz.
Çok şükür geliriz Allah izin verirse, artık alıştık.
Sağ ol ablam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın ablam.
Güle güle kullanın.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, bugünkü teslimatımız bitmiştir. Saat şu anda bakalım kaçmış? Saat 9. Ve biz artık paydos ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup altta yorumlarda yazabilirsiniz. Like atmayı unutmayın.
Kesinlikle. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şu an geri geri.